Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hediyelerimizi açacağız.
Hadi başlayın.
Tamam, öncesinden başlayalım.
Bunu nasıl açıyorum ben ya?
Bakın arkadaşlar, şöyle bir diş fırçası almış annem. Şöyle üstü çıkabiliyor. Şimdi şunu açacağım ben. Bu benim değil mi? Aha. Evet, evet.
Aha.
Aa! <laughs> Kral Şakir'li sürpriz yumurta. <laughs> Hem de şurasında da kumbaralık var.
Hot Wheels şey çıktı.
Bir tane atlet mi bilmiyorum.
Böyle.
Ha, evet, atlet, Hello Kitty'li atlet çıkmış.
Aha. Bu ne?
Benimki de şöyle. Arkadaşlar şöyle Hello Kitty'li atlet.
Tamam, diğerine bak.
Bir de ooo istediğim
Ve şöyle bir tane
Bakayım,
köpek
çanta al.
göster, buraya göster, buraya göster.
balığı.
Evet, köpek balıklı.
Arkadaşlar bir de annem bana şöyle bir çanta almış.
Oha.
Hadi diğer hediyelere geçin bakalım.
Böyle. Şunu açacağım şimdi.
En son bunları açalım en son. Oynayalım.
Aa, kokulu kitap.
Okumayı öğrendin ya. Hayırlı olsun, okursun artık.
Ah, saçıma yapıştı.
<laughs> Bartucuğum aç bakalım, yırt gitsin.
Ya çok güzel kokuyor.
Kitaplarını göster bakalım, nasılmış kitapların.
Birisi şöyle arkadaşlar, kokulu kitap.
Üşütük Kızın Günlüğü.
Şöyle bir ayraçlı kokulu kitap. Bir tanesi de şöyle bir
Ayakkabı çıktı.
Kızlar Çetesi.
kokulu kitap.
Hadi bak, hadi bak.
Hadi bakalım.
Oo.
Ay, çok güzel.
Vay, bota bak.
Hadi bunu ben şimdi bunu
Oo.
Oo, Bartu güzel.
açacağım.
Hadi Bilge aç bakalım.
Bekle bekle. Ha tamam hadi.
<laughs>
Ne yapıyordum? Benim kalmadı, bunu açıyorum ben.
Onu aç, evet. Bıçakla kes.
Çok güzel.
Ay Bilge.
Şöyle bir saat.
Ay evet. <laughs>
Hadi sıra en büyük hediyemizde. Ay, bunu çok merak ettim.
Evet, hadi. Onu hiç anlayamadınız ne olduğunu.
Oha.
Oo, Lego.
Oo.
Bartu.
Bana da makyaj.
Oha.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Bu ne?
Kağıt çıktı içinden.
Ha şeymiş.
Şöyle arkadaşlar, çilekli bir makyaj seti.
Bartu, Lego'nu göster bakalım.
Ben hepsine bayıldım gerçekten.
Vay, Bartu dinozora dönüşen bir Lego.
Anne ben şunu açabilir miyim?
Ha.
Hadi onu açın bakalım ne çıkacak içinden.
Evet.
Ben de merak ettim.
En minik.
Babandan yardım al. Bıçakla kesin orasını.
Açamadım.
Dikkat et Bartucuğum.
Açtım.
Bilge'ninkini de aç.
Ben açıyorum.
Aç Bartu bakalım.
Anam. Yapboz çıktı.
Ha, oyun hamuru. Ha, yapboz, puzzle. Oyun hamuru var sanki bir de. Bir de Kral Şakir şeyleri var.
Sticker.
Seninkinde ne varmış?
Şöyle ben de açtım. Aa, bir tane şöyle kelebekli bir kalıp.
Yani bunu pek beğenmedim yani.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar.
Biraz bebesi.
Şöyle bir kelebekli
Evet.
bir tane.
Ama Kral Şakir puzzle'ları var galiba. Onları yaparsınız.
Kral Şakirli şöyle puzzle.
Puzzle. Evet.
Bir tane oyun hamuru.
Evet.
Şöyle.
Bir de sticker mı var?
Evet, bir tane de bir dakika.
Ben önce bunu açacağım.
Hadi açın bakalım, oyuncaklarınızı açın.
Şöyle stickerlar var. Şimdi ben makyaj setimi açacağım.
Nereden açılıyor bu?
Bayıldım. Annemden bir kere Toy Shop'tan istemiştim ama almamıştı. Bence illa burada bugün alacağımız içindir. Ah, durun, kapı çalıyor.
Tam da zamanında.
Var, sen aç annem. Sen aç anneciğim.
Bir. Ha.
Abi sen açsana.
Tamam hadi Bilge gel. Vedalaş bence, videoyu kapatalım.
Alo. Burada abi kapı çalıyor Ege.
Gel Bilge, videoyu kapatalım. Evin halini görüyorsunuz.
Tamam.
Ne hale geldi.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi.
Herkesin
Yılbaşı videomuz.
yeni yılını kutla bakalım.
Yeni yılınız kutlu olsun. Ama eğer yani böyle yeni yıl gününde bu videoyu izlemiyorsanız da yeni yıl geldiğinde de izleyebilirsiniz. Görüşürüz.